Can cana, kalp kalbe, ruhun o en derin ve sessiz köşesinde buluştuğumuz bu kutlu ana hoş geldiniz. Yolun Sırrı kanalında, bugün belki de hayatınızın en önemli eşiklerinden birini birlikte aşacağız. Şu an bu videoyu izliyorsan, bu bir tesadüf değil. Evrenin muazzam bir matematiksel düzeni vardır ve sen, tam da şu saniyede, kulak vermen gereken o ilahi fısıltıyı duymak için buraya çekildin. Meleklerin kanat çırpışlarını hisset, ruhunun derinliklerindeki o huzursuzluğun aslında sana bir şeyler anlatmaya çalıştığını fark et. Bugün, üzerine çöken o ağır sis perdesini aralıyoruz. Bugün, kalbinin en temiz köşesinde yer verdiğin, ona asla bir şey olmaz, o beni en çok seven kişi dediğin o can dostun, akraban ya da sırdaşının içindeki o karanlık gölgeyle, gizli kıskançlıkla yüzleşme vakti. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al ve burnundan giren o şifalı havanın tüm hücrelerine yayıldığını, seni arındırdığını hayal et. Sen, ışığıyla çevresini aydınlatan, ruhuyla dokunduğu her yeri güzelleştiren bir varlıksın. Ancak unutma ki, ışığın olduğu her yerde gölge de vardır. Işık ne kadar güçlüyse, gölge o kadar belirginleşir. Melekler, senin bu saf niyetinin, bu sonsuz vericiliğinin bazen seni savunmasız bıraktığını görüyorlar. Ve şimdi, senin koruma kalkanını yeniden inşa etmen için sana bu mesajı ulaştırıyorlar. Belki son zamanlarda üzerinde bir ağırlık hissediyorsun. Sanki ne yaparsan yap, işlerin tam istediğin gibi gitmiyor. Ya da sebepsiz bir yorgunluk, omuzlarında bir yükle uyanıyorsun sabahları. Aynaya baktığında o eski ışıltını göremiyorsun. İşte bu, senin aurana sızmış olan, en yakınındaki o kişinin düşük titreşimli enerjisidir. O kişi seni seviyor olabilir ama senin başarına, senin güzelliğine, senin ruhundaki o sönmeyen ateşe karşı içten içe duyduğu o eziklik duygusu, zamanla zehirli bir kıskançlığa dönüşmüş durumda. Eğer bu şifayı ve farkındalığı tüm kalbinle kabul ediyorsan, şimdi tam şu an yorumlara, evet, mucizelere açığım, yaz ve enerji kapını ilahi korumaya arala. Bu senin evrene gönderdiğin ilk niyet tohumun olsun. Can dostlarım, spiritüel yolculukta denge her şeydir. Biz burada kocaman bir aileyiz ve her birinizin varlığı bu kanala can veriyor. Bu spiritüel ailenin büyümesine katkıda bulunmak, anlatılan bu bilgilerin daha fazla ruha ulaşmasını sağlamak ve aramızdaki bu enerji alışverişini dengelemek isterseniz, videonun altındaki süper teşekkür veya katıl butonunu kullanabilirsiniz. Sizin her desteğiniz, daha derin araştırmalar yapmamıza ve bu ışığı daha uzağa yaymamıza vesile oluyor. Varlığınız ve desteğiniz için minnettarım. Şimdi gelin, meleklerin bize işaret ettiği o kişinin profilini biraz daha yakından inceleyelim. Bu kişi, senin en mutlu anında gözlerinin içine baktığında, dudakları gülümserken gözlerinin içindeki o anlık donukluğu gördüğün kişidir.
Sen bir başarını anlattığında, aferin ama bak şuna da dikkat et diyerek sevincini kursağında bırakan, o küçük ama zehirli iğneleri batıran kişidir. O senin en güvendiğin, en mahremini açtığın kimsedir. Melekler diyor ki, onun ruhu henüz senin seviyene ulaşamadı. O senin sahip olduklarını değil, senin sahip olduğun olma halini kıskanıyor. Eskilerin bir hikayesi vardır, bilir misiniz? Dağın tepesinde ışıl ışıl parlayan bir kristal varmış. Bu kristal, çevresindeki her şeyi aydınlatır, kuşlara yol gösterir, çiçekleri canlandırırmış. Dağın eteğinde ise bir sarmaşık yaşarmış. Sarmaşık, kristalin o muazzam ışığına hayranmış ama aynı zamanda içten içe öfke duyarmış. Neden o tepede ve neden herkes ona bakıyor, diye düşünür dururmuş. Bir gün sarmaşık, kristali tamamen sarmaya, onun ışığını kapatmaya karar vermiş. Tırmanmış, tırmanmış ve kristalin üzerini sıkıca örtmüş. Işık sönmüş, dağ karanlığa gömülmüş. Ama ne olmuş biliyor musunuz? Sarmaşık da o ışık olmadan kurumaya başlamış. Çünkü o sarmaşığın hayat enerjisi de aslında o kristalin yansıttığı ışıktan geliyormuş. Bu gizli kıskançlığın belirtilerini hayatında nasıl okursun? Birincisi, senin moralin bozukken o kişi sana inanılmaz derecede şefkatli davranır. Çünkü sen alttayken o kendini daha güçlü hisseder. Ama sen ne zaman ki ayağa kalksan, ne zaman ki bir başarı elde etsen, o kişinin neşesi aniden söner ya da konuyla ilgisiz, alakasız bir eleştiri getirir. İkincisi, taklit. Senin tarzını, senin konuşmanı, senin fikirlerini sanki kendi fikriymiş gibi başkalarına anlatır. Senin ruhundan bir parçayı çalıp kendi üzerine yamamaya çalışır. Üçüncüsü, enerji emilimi. O kişiyle görüştükten sonra kendini sanki tüm enerjin çekilmiş, bitkin ve huzursuz hissedersin. Başın ağrır, için daralır. Şimdi meleklerin sana sunduğu o koruma duasını ve frekans yükseltme ritüelini paylaşacağım. Ama öncesinde bu niyetin mühürlenmesi, evrenin kayıtlarına kalıcı olarak işlenmesi için yorumlara yedi yüz yetmiş yedi yaz. Bu sayı sekansı, mucizelerin ve ilahi korumanın anahtarıdır. Kendi frekansını bu kutsal sayıyla rezonansa getir. Düşün ki etrafın bembeyaz, parlak bir ışık küresiyle çevrili. Bu küre o kadar güçlü ki, dışarıdan gelen hiçbir negatif ok, hiçbir haset dolu bakış bu kalkanı geçemiyor. Meleklerin ordusu senin etrafında saf tutmuş durumda. Başmelek Mikail, elindeki ışık kılıcıyla seninle o kişi arasındaki tüm zehirli bağları kesiyor. Şu an bu bağların koptuğunu hisset. O kişinin enerjisinin senin alanından çekilip gittiğini, kendi kaynağına geri döndüğünü hayal et.
Sen özgürsün. Sen güvendesin. Gizli kıskançlık, aslında bir iltifatın en karanlık formudur. Birisi seni kıskanıyorsa, sende onda olmayan bir şeylerin olduğunu kabul ediyordur. Bu, senin zenginliğin, senin zarafetin, senin iç huzurun olabilir. Melekler diyor ki, kendi değerini başkasının gözündeki yerinle belirleme. Sen, Yaradan'ın bir parçasısın ve senin parlaman başkalarının gözünü kamaştırıyorsa, bu senin değil, onların gözlerindeki perdenin sorunudur. Yaşanmış bir hikayeyi anlatmak istiyorum size. Yıllar önce danışmanlık yaptığım bir hanımefendi vardı, ismi Leyla olsun. Leyla çok başarılı bir iş kadınıydı ve en yakın arkadaşı olan Pelin ile her şeyini paylaşırdı. Pelin, Leyla'nın her başarısında onu kutlar, ona hediyeler alırdı. Ancak Leyla ne zaman büyük bir imza atsa, o gece aniden hastalanır ya da evinde bir aksilik çıkardı. Bir gün rüyasında bir melek figürü gördü. Melek ona Pelin'in evine bıraktığı bir aynayı işaret ediyordu. Leyla uyandığında Pelin'in ona hediye ettiği o aynaya baktı. Aynanın arkasında fark edilmeyecek kadar küçük, karalanmış kağıtlar buldu. Bu bilinçli bir büyü değildi belki ama Pelin'in o aynaya bakarken geçirdiği her kıskançlık krizi, o nesneye negatif bir enerji yüklemişti. Leyla o aynadan ve Pelin'in yoğun enerjisinden uzaklaştığında, hayatındaki o tıkanıklıklar bir haftada açıldı. İşte bazen en güvendiğimiz kişi, bizim en büyük engelimiz haline gelebilir. Peki, şimdi ne yapmalısın? O kişiyi hayatından tamamen çıkarmalı mısın? Meleklerin tavsiyesi şudur: fark et ve mesafeni ruhunda belirle. Her şeyini anlatma. Sırlarını, hayallerini, daha olgunlaşmamış projelerini o kişinin nazarına sunma. Işığını gizleme ama ışığının doğrudan onun gözüne girmesine de izin verme. Kendi frekansını yükseltmek için her sabah şu cümleleri tekrarla: ben ilahi koruma altındayım. Çevremdeki tüm negatif enerjileri sevgiye ve ışığa dönüştürüyorum. Sadece benim hayrıma olan enerjilerin alanıma girmesine izin veriyorum. Ben değerliyim, ben güçlüyüm ve ben seviliyorum. Sevgili Yolun Sırrı ailesi, bu uzun ve derin yolculukta meleklerin size olan bu uyarısını kulak arkası etmeyin. Unutmayın ki, sizin ruhunuz en büyük hazinenizdir. Bu hazineyi korumak sizin görevinizdir. En yakınınız bile olsa, ruhsal sınırlarınızı ihlal etmelerine izin vermeyin. Şimdi gelin, hep birlikte derin bir şifa duasına geçelim. Bu duayı dinlerken ellerini kalbinin üzerine koy ve gözlerini kapat.
Ey sonsuz nurun sahibi, ey meleklerin yaratıcısı olan Yüce Yaradan! Bugün burada senin huzurunda kalbimi açıyorum. Üzerimdeki tüm ağırlıkları, bana yöneltilen tüm gizli kıskançlıkları, haset dolu bakışları ve negatif enerjileri senin sonsuz rahmetine havale ediyorum. Başmelek Mikail, lütfen sağımda dur ve beni tüm kötülüklerden koru. Başmelek Cebrail, solumda dur ve bana hakikati fısılda. Başmelek Refail, önümde dur ve bu yaralı kalbimi şifalandır. Başmelek Uriel, arkamda dur ve yolumu aydınlat. En güvendiğim kişiden gelen o karanlık titreşimlerin ruhumda açtığı yaraları sarıyorum. Onu affediyorum, çünkü o kendi karanlığında hapsolmuş durumda. Onu özgür bırakıyorum ve kendimi onun enerjisinden tamamen ayırıyorum. Benim rızkım, benim mutluluğum, benim huzurum sadece senin elindedir. Kimsenin enerjisi benim kaderimi etkileyemez. Ben ışığın çocuğuyum ve ışıkla yürümeye devam edeceğim. Evimin, işimin, bedenimin etrafına nurdan bir kalkan örüyorum. Bu kalkanı aşmaya çalışan her türlü negatiflik, daha ulaşmadan sevgiye dönüşsün. Amin, amin, amin. Bu duanın gücüyle şimdi ruhunun hafiflediğini hisset. Omuzlarındaki o yük kalktı. O gizli kıskançlık artık sana zarar veremez, çünkü artık farkındasın. Farkındalık, en büyük kalkandır. Videoyu bitirmeden önce, kendin için bir iyilik yap. Bu videoyu izledikten sonra evinde biraz adaçayı ya da üzerlik otu yak. Evinin enerjisini temizle. Ve o söz konusu kişiyle karşılaştığında, ona sadece gülümse ama içinden seni ışığa teslim ediyorum ve kendi alanımı koruyorum de. Göreceksin, çok kısa sürede o kişi ya senin frekansına uyumlanacak ya da hayatından sessizce uzaklaşacaktır. Sizleri seviyorum. Unutmayın, yolun sırrı, kendi içindeki ışığı keşfetmek ve o ışığı her ne pahasına olursa olsun korumaktır. Bir sonraki mucizevi buluşmamıza kadar, melekler yoldaşınız, ışık rehberiniz olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, nurlu kalın.